Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar Minecraft'ta Egg Wars oynuyorum şu anda. Egg Wars'a girdim. Şimdi biz şuradan bir demir alalım. Bu kadar demir yeter. Yani Allah öldüm. Ben burada sıkıştım ama şimdi. Arkadaşlar biraz kasabilir. Ben burada nasıl çıkacağım? Böyle çıkacağım. Hemen gidip markete bir set çekeyim arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Setimizi çektik. Set çektikten sonra şimdi buradan yirmi bir tane demir lazım arkadaşlar. yirmi bir tane demir. Kırmızı takımdanım. Ya oğlum salsandım ya. Hepsi ay konuşamam. Hepsi bana geldi artık yani. Arkadaşlar bir taktik buldum. Eğilme taktiği. Eğilince ne, nedense oyun sana veriyor. Adam üstünde ama yine de bana veriyor. Bak şimdi. Aha, adam gitti. Git lan. Git. Arkadaşlar size şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar neden bayağıdır video atmıyorum? O demirler şey altınlar gelirken bunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar neden bayağıdır video atmıyorum? İlk iki gün arkadaşlar yengeme gittim. Yengem de işte oda sıkıntısı falan vardı. E, misafirler falan geliyordu orada. Orada çekemedim video ses olur diye. Ondan sonra ilk iki gün öyle çekemedim. Ondan sonra eve geldik. İşte toparlanacaktık, şey olacaktık, şey olacaktık. O gün çekemedim. Bir de dün çekecektim. E, dün de çekemedim. Dün neden çekemedim? Dün videoya başladım tam. O Emircan abim vardı ya, kuzenim. Onunla çek, onunla aynı video çekmiştik. O geldi kameraya ayağını uzattı. Ben de soldum yani artık dedim. Bana ne videodan falan dedim. Bir kapattım bilgisayarımı. Şimdi bugün çekiyoruz. Bakalım bugün inşallah başımıza bir sorun gelmezse bugün çekeceğiz. Kardeşim iki tane kaldı. Bekle. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Tamam git. Heh, yap şimdi istediğini. Şimdi marketimize gelelim. Şu son oyuncu launcher'dan oynuyorum arkadaşlar. Bir saatlik yapıp bizim adımız burada yatsın yani. Bu buradan. Bir tane kazmayla bir tane bir tane demir kazmayla ay bir tane demir kılıçla bir tane elmas kazma aldım. Şimdi gidip demir alıp arkadaşlar blok alacağım. Bir de yemek alacağım. Kaç demir? Oyunun bir bug'ı var. Gördüğünüz gibi hepsi gelmiyor bana.
Hepsi gelmiyor. Teker teker geliyor. Ya bazen hepsi geliyor. Bazen teker teker geliyor. Bazı şeylerde bug var. Arkadaşlar daha demin <laughs> bayağı bir kastı. Şimdi şuradan tamam elli dokuz demir yeter. altmış demir yeter işte. Şuradan düşmeden. Bu köprüyü niye böyle yaptılarsa düşeceğiz diye herhalde. Şimdi biz ne alacaktık? Yemek alacaktık. on iki tane şundan alayım arkadaşlar. Ee, şöyle şundan iki tane de aldım. yüz yirmi altı tane de blok aldım. Karnım acıkmış. Hemen yemek yiyelim biz. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın ilk bölümü bu. Başka daha bir sürü Minecraft bölümü istiyorsanız yazın yani yorumu. Şunu şuraya koyacaklardı. Yanlış yere koymuşlar. Şimdi arkadaşımız inşallah buraya koyar. Lan üst kopatsana şu obsidyenle. Ha? Deli midir nedir ya? Arkadaşlar ben bilmeyenler için anlatayım oyunu. Bu yumurtanın, ejderha yumurtasının etrafını korumaya çalışıyor. Böyle diğer takımların da ejderha yumurtası var. Bu yumurta kırılınca ölünce tekrar doğamıyorsun. Bu yumurtayı kırdırmazsan ölünce tekrar doğabiliyorsun ama. Diğer takımların yumurtasını kırmaya çalışıyorsun. Ee, sen kendi yumurtanı kırdırmamaya çalışıyorsun. Öyle yani. Beyler burayı ellemeyin. Ben yapıyorum. Siz gidin. Ben bu el arkadaşlar bu el daha demin kulağım kaşındı, kulağım. Bu el ben bu Egg'in yanında bekleyeceğim. Valla daha demin bir tane video çektim. O videoda Egg'in yanında beklemedim. O video zaten olmadı. Çöp sildim o videoyu. Onun için bu Minecraft'ın ilk videosu diyorum herhalde. <laughs> Şimdi e, bir dakika, burası tam mı? Burası tam. Şimdi şuraları da yapayım. Arkadaşlar köyden başka bir kuzenim geldi. Benim bayağı bir kuzenim var. Çoğu da kuzenlerimle oluyor zaten. O kuzenimle de video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın diyeceğim de yorumlar kapalı olursa like atın yani. Ben bu videoya on like gelirse anlarım. Bir, bu arada arkadaşlar otuz dokuz abone olmuşuz. Çok mutlu oldum bunu görünce. Vloglar da bize kalsın. O ne varsa şeyde. Bunları al. Şu blokları da al. Direkt Allah elmas kazma koymuş adama bak. He, elmas kazmam var. <laughs> Ben de aç gibi hemen saldırdım. Şunu şuraya koyalım. Şimdi şuradan bir tane daha yemek alayım. Sonra blok alayım.
Nasıl yetmiyor lan? Neyse yüz yirmi tane yeter mi? Ben yanıma blok al blok aldım yanıma. Buraya sağ tık yapalım. Arkadaşlar bunlara sağ tık yapınca senin adın yazıyor. Bir de modlu bir Minecraft. Mesela sandalyelere falan oturabiliyorsun bak. Kılıcı mesela nasıl yapıyorum? Bu gerçek Minecraft'ta böyle bir şey göremezsiniz. Böyle yapamazsınız yani kılıcı. Sağ tık basılı tutuyorum, kılıcı böyle yapıyorum. Ha, mesela gerçek Minecraft'ta Egg Wars falan oynarsınız ama yani şey serverlara girmeniz lazım. Bu Minecraft'ın kendi serverı var. Bu da gerçek Minecraft ama yani bu Minecraft'ın kendi serverı var. Ben şu an Minecraft'ın kendi serverında oynuyorum arkadaşlar. Canım sıkıldı lan. Egg'i korumam lazım. Ben gideyim ya biraz. Ölürsek de yani artık mutlemezsiniz bizi ama. Çünkü arkadaşlar ben de yani bir hafta önce falan başladım. Ya başlamadım da önceden de Minecraft oynuyordum. Hatta iki tane videom var kanalda ama bilgisayardan oynuyorum ve Egg Wars oynuyorum. Diğer videolarımda normal ev falan yapıyordum. Şimdi Egg Wars oynuyorum yani. Mutluluk gerektirmez. Bunu iyi adamlar oynar. Altına blok koymasını bilen adamlar oynar ve ben altıma blok koymayı bilmiyorum. Video için oynuyorum. Yo, normalde <laughs> videoda dışında da oynuyorum da canım sıkılınca. Arkadaşlar facecam açıyorum. Ben de yani on sekiz yaşından büyük olmadığım için YouTube benim yorumlarımı kapatıyor. Facecam'i kapatırsam yorumlar da kapalı olacak, ay açık olacak. Siz size soruyorum bu soruyu da. Yani facecam'i kapatayım mı açayım mı? Elmas buldum. altı tane elmas. Arkadaşlar hemen gidip şurada bir şurada bir diyorum. Bizim yer nerede? Biz nereden geldik? Aa, kazandık. Maç bitti lan. Kazandık. Hmm, şaşırdım. Videoyu da bitireceğiz o zaman. Hemen görüşürüz. Çıktım serverda. Arkadaşlar şimdi E S C'ye basacağım. Bağlantıyı kes diyeceğim. İptal diyeceğim. Videomu çektim ya. Evet. Alt F dördümü çek.